Merhabalar arkadaşlar, bugün mt07 ile deli deli kullanma planım var. Dedim ki uzun zamandır motor servisteydi ya. Daha dün teslim aldım akşamüstü. Gazlama yaptık ama yetmedi. Şuradan şuraya geleyim dedim, her tarafı çamur oldu, Allah kahretsin ya. Bu arada daha önce yaptığım boyayı biliyorsunuz. O boyayı kullanın arkadaşlar. Güzel tutuyor yani, hiç atmadı. Gördüğünüz gibi tertemiz. Güzel bir görünüş kazandırdı. Zamanla ne olur bilmiyorum ama bir aydan fazla oldu galiba egzozu boyayalı. Neyse ufaktan gazlayalım. Şöyle göstereyim dedim motoru dışarıdan. Bir sarı mt07 görsün gözünüz ya. Bildiğim kadarıyla sarı mt07 piyasada çok fazla yok. 2015 yılında üretildi galiba sarı mt07 sadece sayılı olarak diyebiliyorum. Yani çok nadir var. Belki piyasada 30-40 tane, belki 50 tane vardır ama diğer renklere kıyasla bayağı az. Yani diğer renklerden bir şehirde 50-60 tane görüyorsanız sarı rengini 2 tane falan görürsünüz. Yani çok fazla bir sarı rengi yok. O yüzden biraz farklı olduğum için kendimle gurur duyuyorum falan. <laughs> Yok yok tamam. Değişik olması hoşuma gitti yani açıkçası. Bilerek seçmedim. Sarı rengi sevmiyorum normal şartlarda. Siz beni sarı renk çok seviyorum diye algılamış olabilirsiniz bu zamana kadar ama alabileceğim en uygun motor buydu o zamanlar işte. Sürekli Instagram'da falan bana yazıyorsunuz. Sarı renkli motor paylaşıyorsunuz. Sarı renkli araba gördüğünüzde aa sana yakışır bilmem ne falan. Sarı tişört aldım sırf senin için falan diye paylaşımlar gönderiyorsunuz ama oğlum ben sarıyı sevmiyorum ki. Satıp da başka motor alamadığım için de mecburen kullanmaya devam ediyorum. Biraz ısınsın diye yavaş gidiyorum bu arada. Abanacağım yani biraz sonra. Umarım trafik yoktur fazla. Olmasını istemiyorum şahsen. Gazlamak istiyorum. Dün akşamki gazlama bana yetmedi. Ufaktan bir otoban turu atacağız. Şu top speed işini bir çözsek mi acaba ya? Yapalım mı? Ne diyorsunuz? Galiba bugün yapabiliriz bunu. Deneyelim lan. Yemedi yemedi. <laughs> Yedi yedi dur. Yani 200'e 5. viteste rahat bir şekilde geliyorum. Eskisinden daha iyi tabii ki de motor. Sıkıntı yok gibi sanki ha. Bu arada bu videonun konseptini söylemedim. Demiştim ya gazlayacağım edeceğim diye. Otobanda gazlamayı özledim. Yani biraz 180 km hızın üstünde gazlamak istiyorum. Konuşayım diye yavaşladım şu an. Çünkü vizör kapalıyken nedense oh!
Gördün mü? O neydi lan öyle? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
<laughs> Ölüyorduk lan. Öyle şey mi olur oğlum yolun ortasında? Atlatma var resmen ya. Kaldırım yapmışlar ya. Vizörüm kapalıyken konuştuğumda boğuk bir ses geliyormuş. Videolarda onu öğrendim. O yüzden konuşmam için yavaş gitmem gerekiyor galiba. Neyse, abanıp gideceğim şimdi. Top speed yapabilirsek top speed deneyeceğim. Bu benzini bitirmeye çalışacağım açıkçası. Hız seven arkadaşlara hitaben bu videoyu çekiyorum. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. <laughs> Hadi başlayalım o zaman. Ama oğlum böyle olmaz ki ya. Vallahi olmaz, ben sevmedim ama hoşuma gidiyor yani şu an hızlı gitmek. Mesela bu otobüs niye sol şeritte? En solda bile yani. Oğlum çok rüzgar sesi geliyor mu acaba ya? Umarım gelmiyordur ya. Vallahi bak kaskı değiştireceğim. Yemin ederim değiştireceğim. Size söz veriyorum. Yakın zamanda kaskımı değiştireceğim. Bir yerden bir para bekliyorum. Eğer gelirse o parayı direkt yatıracağım kaska aga. İçeride ben de çok fazla rahatsız olmaya başladım. Deli dehşet böyle ıslık sesleri, ne bileyim rüzgar sesi gelmeye başladı. Oğlum şöyle düşünün. Bu kaskı 2018-19 yıllarında mı ne aldım? Şu an etkisini 5 sene önce yitirmiştir yani. Maddi durumun el vermediği için maalesef kaskımı değiştirememiştim bu zamana kadar. Almışken de iyisini almak istemiştim. Bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Gazlamaya devam ediyoruz. <laughs> Biraz trafik durulsun istedim ama maalesef ki trafik durulmuyor. Dediğim gibi rüzgar sesi çok fazla varsa kusura bakmayın. Ayarlayacağız be kardeşim.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Nereden gidiyorsun oğlum?
Yani ekstradan da dışarıda da rüzgar var galiba ya. Kafam böyle böyle oluyor sürekli. Anlıyor musunuz bilmiyorum ama hızlı giderken sürekli kafamı kasma, yani boynumu kasmak zorunda kalıyorum. Neyse. <laughs> Oha oğlum ya. Radar mı bu? Radar mı? Kaçta girdi? 127 falan herhalde. Vallahi bugün serinmiş ya. Dün akşamüstü çıktığımda böyle hafif nemimsi bir hava vardı. Bende şans yok ki anasını satayım. O yüzden kaldığımız yerden makas ata ata devam ediyoruz. Burada bir şeyler var. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Evet, şimdi Selva yokuşuna geldik arkadaşlar. Yoğun değilse top speedimizi yapabiliriz. Evet, maalesef yapamıyoruz. Bak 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 bak. En sağdan, hep soldan gitmeye çalışıyoruz. En sağdan gitsek belki yaparız ha. Deneyelim mi?
Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama 210'a kadar rahat gidiyoruz. Sonra böyle bir trafik bir yoğunlaşıyor. Fren yapmak zorunda, gaz kesmek zorunda kalıyorum ya. Abi ne zaman yapacağım ben bu 221 kilometre hızları ya? Deli olacağım yemin ederim ya. Bu saatten sonra da gazlayacak yer kalmadı arkadaş. Zaten akşam oldu, hava da karardı anasını satayım. 7. vitesi aradım ha. <laughs> Evet arkadaşlar, otoban serüvenimiz bitti. Şimdi şehir içi gazlayalım. Bu videoyu biraz uzun tutmak istiyorum. Gazlama videosu ne de olsa. Sahilde eğer polis engellemezse çok hızlı gitmeme taraftarıyım tabii ki de şehir içinde. Ne olur ne olmaz yayamaya atlar, içmiştir, alkollüdür, başka bir şey kullanmıştır, madde kullanmıştır falan filan. Hiç başımı belaya sokmak istemiyorum. Zaten yeterince top speed denememi, o sumu bu sumu yaptım. Yani ne kadar yapamasam da bence bunun için ya sabahın köründe kalkıp gazlamam gerekiyor. Yani otoban boş olmasını istiyorsam ya sabahın köründe böyle hava yeni aydınlanmaya başladığında yola çıkmam gerekiyor. Ya da gece gazlaması ki kameram gece çekimlerinde iyi değil. Yani normal şartlarda iyi de ben ayarlamasını pek yapamıyorum maalesef. Bana kötü gibi geliyor ya. Yani iyi diyorlar aslında ama kötü bence kanka ya. Vallahi bak. Güzel patlıyor ama şimdi. Ne zaman gideceğiz? Bir de motor ısınınca böyle yüksek devir falan gördüğünde bayağı alev alev atıyor. Bunu tabii gece falan karanlıkta görebiliyoruz. Oluyor bir şeyler. Oğlum motorun popcorn sesini çok seviyorum ya. Böyle orta devirlerde yapıyor genellikle bu patlamayı. Böyle tabii kompresördeyken gaz açınca olmuyor da.
Ya 7. vitesi arıyorum, fark ettiniz mi ikidir? Ne oluyor oğlum? O kadar hızlı vites atıyorum ki artık kaçtayım bakmadan böyle atmaya çalışıyorum tekrardan. Zaten 3'te 4'üm. Yani 3 hadi hafiften bazen gözüküyor. Deneyelim yine de. 4 bak yok. 3 bak şu an var ama arada gidip geliyor böyle. Ya böyle balçık bırakıyormuş galiba. Onu böyle çıkarıp temizleyince güzelce bir zımpara, hafiften bir zımpara yani. Onu yapınca düzeliyormuş diyorlar. mt07 kullanıcıları öyle diyor yani. Deneriz onu da ya bir ara. Fazla böyle kurcalamak istemiyorum ama daha kötü olmasın diye. Yani işi bilen, gerçekten daha önce yapan birisi yapacaksa okeyim. Ha bu arada arıza ışığım servisten aldığımda yapılmadı. Onun için de ayrıyetten bir randevu verdiler. Sorunun ne olduğunu öğrendik. Şurada bir tane parça varmış. Beyinle alakalı değil mi? Adını unuttum bir parça. Böyle değişik isimli bir parça var. Ezan okunmuş. Ben de diyorum polis anons geçti herhalde arkadan. Çek sağa gibisinden. Değişmesi gerekiyormuş galiba. Siparişini verdim şimdi. Onu beklerken motor alabilir miyim? Video falan çekeyim. Bak takipçilerim bekliyor dedim. Al al kardeşim, sıkıntı yok. Geldiğinde ben seni ararım zaten dedi. Servis beni geldiğinde arayacak. Gideceğim ben de aynı şekilde Manisa'ya tekrardan. Eskiyi vereceğim, yenisini alacağım. Ya da eski bende kalacak hatıra olsun diye. Ufak bir parçaymış ya. Uğraştırdığı şeye bak. Bir arızalanması anasını satayım. Temassızlık mı ne varmış galiba içinde bir yerde. Aslında tamir yapılır belki ama uğraşmak istemedim ya. Oğlum çok pahalı bir parça değildi. Olmuşken yenisini takalım. Kafam rahat olsun isterim. Ama eskisinden şu an hani çıkardı taktı kurcaladı ya adam. Eskisinden daha uzun sürede yanmaya başladı arızalanması. Daha önce iki gazlamadan sonra pıt diye kendini gösteriyordu. Şimdi bayağı uzun süre yanmıyor yani. Oğlum bir şey diyeceğim. Ne çabuk da 6. vitese geliyorum böyle ya. Ben 3. viteste mi kalkıyorum lan kalkışta? 2 vites atıyorum, 6. vitese gelmiş oluyoruz lan. Nasıl oluyor oğlum bu? Sakın sakın aman dayım atlama lan oradan. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Hafif yol boş olunca nasıl atlıyorlar yola ya? Evet, Konak Tüneli be. Özlemişim şimdi Konak Tünel'de tünel inletmeyi. Hava karardı. Biraz kameranın açısı kötü oluyor olabilir. Umarım kötü değildir. İdare eder bir şekildedir. O bir ceza yiyor. Kardeşim geçmiş olsun. GG. Dönecek misin? Oğlum hani sol şeride geçiyordun sen, sinyal verdin. Ben geçebilir miyim? Teşekkür ederim.
Ya farım da patlak, gördüğünüz gibi hiçbir şey aydınlatmıyor. Ha, tek bir şey aydınlatıyor, pardon. Çok özür dilerim. Neyi aydınlatıyor biliyor musunuz mu? Ben de geçeceğim kanka. Ablam bir dakika. Ben de geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Çok yanlış bir hareket yaptık aslında. Böyle olmaması lazımdı. Bize yol vermesi lazım. Yuvarlaktan dönen biziz. Neyse, farı diyorduk. Bak far anca kendini aydınlatıyor, anasını satayım. Başka hiçbir yeri aydınlatmıyor. Şu an park lambaları yanıyor. Yani park lambaları bile ufaktan gösteriyor kendini. Far sipariş ettim. Xenon far takacağım. Böyle incesini almam gerekiyormuş. Denemiştik gerçi ama sürttürüyor böyle şasiye. O gelir yakında, onu da takarız. Böyle her selektör yaptığımda milletin gözü böyle çuv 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 çuv. <laughs> Tavşan gibi böyle baka kalırlar artık. Bunları fark edilmek için yapıyoruz be kardeşim. Yoksa yani milleti rahatsız etmek için değil yani. Normalde biliyorsunuz ki motosikletleri fark etmek güç. Egzoz olmasına rağmen önüme kırıyorlar oğlum adamlar, öyle düşünün yani. Bak etrafa, bir kulağını aç, etraftan böyle bir gümbürtülü bir motor sesi geliyor, böyle bir aynanı bir kontrol et değil mi? Adamlar atlıyor, vallahi atlıyor. Acımasızca böyle hunharca böyle direksiyonu çeviriyor. Neyse arkadaşlar, şimdi kameranın şarjı %100 değil de evden çıktığımda. Belki şu an bitmiştir. Şu an bakamıyorumdur. Virajdayız çünkü. Bak yanlışlıkla sağ şeride giriyordum, gördün mü? Adamın üstüne bile çıkıyor olabilirdim. Göremiyorum şu an. Evet, trafikte durdu. Şu an göremiyorum. Umarım çekiyoruzdur. Neyse, çekmiyorsak da yapacak bir şey yok. Ben yine kapanışı yapayım da. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir ara denk getireceğim. Böyle sabah ya da böyle gece gazlamasında Top Speed'i Instagram'da paylaşacağım. Videosunu çekmesem de Instagram'da net bir şekilde buluruz herhalde diye düşünüyorum. Elbet bir gün yaparız yani o Top Speed'i. Ben de çok merak ediyorum kaç yapacak. Yazılımla Top Speed'i bir deneyemedik anasını satayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakıyorum da abone olmadan izliyorsunuz vallahi ha. Çok ayıp ya. Yani burada kapatma nedenim aslında şey, artık gidemeyeceğim. Yani siz sıkıldınız, ben de sıkılacağım şimdi. Yani gördüğünüz gibi trafik bayağı sıkışık yani. Kapattık mı kamerayı şimdi? Anam! Takozları yiyeceğiz be oğlum. Azıcık bir yol verebilir misin? Allah bak geçeceğim ufaktan böyle. Hiçbir şey yapmayacağım. Teşekkür ederim vermediğin için. Şuradan ben